on sekiz Mart Şehitler Günü, aynı zamanda Çanakkale Zaferimizin günü. E, tabii şehitlerimizi minnet ve şükranla anıyoruz. O Çanakkale geçilmez dediler. Kendi canlarından hayatlarını feda ederek o geçilmezi inşa ettiler. Onun için onlar için ne yapsak azdır. E, bu noktada geçmişte ecdadımız, dedelerimiz bu vatan için canını bu toprağa verdi, kanını toprağa verdi. İşte toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır dediler ya, işte vatan oldu, bayrak oldu. Şükürler olsun ki bugün yine hür ve bağımsız yaşıyoruz. O Çanakkale'de destan yazan, tüm dünyaya yedi düvele karşı e, göğsünü siper eden e, tüm büyüklerimize, şehitlerimize, gazilerimize minnet ve şükranla arıyorum. Tabii ki başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere e, herkesi e, saygıyla, sevgiyle e, anıyoruz. Tabii ki onların emanetini inşallah ilelebet e, sahip çıkalım. Onların emanetini, e, kıymetini bilelim. Bu ülkenin, bu vatanın e, bedelinin nerede ödendiğini hiç unutmadan. İşte o, bu bedeller Çanakkale'de ödendi, Dumlupınar'da ödendi, Sakarya'da ödendi. Onun için biz bayrağımızı, vatanımızı, ezanımızı, namusumuzu, şerefimizi korumak için ne gerekiyorsa yapmak durumundayız. İşte şehitlerimiz, ecdadımızın işte ruhları o zaman şad olacaktır. Bize düşen bu emaneti sımsıkı sahip çıkmaktır diyorum.
Son.
Son Çanakkale vefat eden gazilerimizin resimleri, vefat edenleri Çanakkale temsili kabirleri koyduk buraya.
Denizli'de mi yoksa Türkiye'de mi?
Türkiye genel Genelkurmay kayıtlarında iki bin yüz doksan beş kayıttır ama e, Edirne şey e, asker hastanesindeki yaralı olarak gitmiş, onların da orada şehit olanlarla beraber dahil edildiğinde üç yüz on dokuz tane şehit var Edirne Hastanesinde.
Türkiye.
Şu anda Denizli şehidimiz iki bin beş yüz on dört şehit.
Bak en
Tabii toplam cephelerde.
Denizli üç yüz otuz yedi. Şimdi o gün gününde Denizli'ye üç bin üç yüz otuz yedi şehit. Bilmiyorum bugün bir milyon nüfusu geçmişiz. O gün altmış yetmiş bin var mıydık?
Sadece ailelerle ilgilenecek
Merkez kırk dört bin, bütün genel iki yüz elli sekiz.
iki yüz elli sekiz bin. Yani dört kat. dört kat üzerinde. Şimdi üç bin üç yüz dördü çarptığınız zaman on dört bin falan geliyor. Yani
Gelen olursa o.
Orada şehit olmuşlar. Mehmet Çavuş e, savaşta kolunu kaybeder ve komutanına da sağ kolumu kaybettim ama sol kolum pekala iş görebilir. Bundan dolayı arkadaşlarımın arasında olmadığımdan dolayı mahsurum demiş dediği bir. Bu da Hasan Çanakkale, e, Buldan Süleymanlı köyündendir. E, düşman silahları tarafından yere yığılmıştır yürüyemediği için. Sonra bakıyor kendi
çok sağ olun.
Bu da komutanlığı saklanmış. Uzun süre ateş etmekten dolayı tüfeği sıcaklıktan elini yapmış. Esirler arasında çok güzel sesi olduğundan dolayı ezan okuyor, Kur'an-ı Kerim okuyup onlara namaz kıldırmış. Gitmek ister, camide imamdan izin ister, ezan okur ve gözleri kör olmuştu savaşın son anlarına doğru. Gelen şarapnel parçalarından. Arkadaşlar o savaşın hengamesinde onu bir kenara oturtturmuşlar ve Denizli Hüseyin de komutanım hiç önemli değil. Bu gözler dünya gözüyle düşmanın gömül e, yenildiğini gördü, önemli değil der. Şu anda e, Çanakkale'de Seyit Onbaşı kabrinin orada da bu heykeli durmaktadır. Denizli son anlarında şey yaralanmış, şehit olacağını, öleceğini anladığından kızıma verdi ve o kızına da bu emaneti vermiştir. Ben bu teyzeyi tanıyorum. Düşmanları bile.
Geçer. Tek tek okumak lazım bunları. Alman dedi ne, neymiş?